Başladı mı lan kayıt? Evet başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yanımda Yusuf var. Arkadaşlar bugün Yusuf adaletsizlik mi yapıyor kanki ya?
Ha. <laughs> Özür dilerim, özür dilerim hadi.
Neredesin sen? Hop. Kanka nasılsın?
Bilmem. Bilmem. Demek ki öyle. Demek ki öyle. Dur dur.
Arkadaşlar bugün Yusuf'u öldüreceğim. VS atıyoruz.
İyiyim.
VS atıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi savaş alanımızda ikinci bölüme hoş geldiniz. Yusuf kanka nasılsın? Seni vur. Adam pro.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar arkadaşımız pro çıktı yani. Ne diyeyim? Mesela bunu gibi düşünün arkadaşlar. Hop. Normalde bir ada.
Olsun be. Olsun.
Arkadaşlar normalde bir hile var. Yusuf hile açmış. Boyu bebek kadar, benim boyum kocaman. Aa. Ya ben şu adamı alacağım lan. Yine adam tuttu. Aldım. Kanka neredesin? Drop'un oraya gel.
Sen neredesin?
Buradayım kanka. <laughs> Adam Yusuf kanka. Tam drop'un orada da yukarı bakıyor.
Bak. Birisi bana vurdu.
Ben.
Bilmem ama kim? Ama başka.
Aa, acaba Yusuf niye öldü? Kanka arkadayım. <laughs>
Bilmem. Acaba niye öldü? Peki abi sen de öyle açıklayayım.
Olmadı neyse. Geldin mi? Sümük gibi düştü lan. Bam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aldım. Yusuf burada. Yusuf'u da alalım. Kanka ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet aldı. Aldı.
Hayır kanka, yani ben savaş oyunlarında pro olduğum için alıyorum. Aa, vurmuştum. Neyse.
Abi. <laughs> Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar boyu çok küçük, vuramıyorum.
Tamam şu Ahmetcan'ı öldürme ya. Şu Ahmetcan'ı öldür.
Öldürdüm. 8'e basabilir miyiz?
<laughs> Yo. Ama senin şeyin var, koruman var ama öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok.
Vallahi bana ne kanka. <laughs> Aa, ölmemiş. Ben öldüm diyorsun. O.
<laughs>
Oha. Ne yaptın lan?
Adam öldü. Aynı anda öldü ya.
Korumam var kanka, bana ne ya? Değdi.
8. Aa bak.
Duvar arkası vuracağım.
Şuraya çıktı. Yok çıkmamış. What? Ya oğlum ama hile ya.
Arkadaki vurdu, ben vurmadım.
VIP server'da şey değil ki.
Ne yapıyorsun? Arkadaşlar Yusuf'u öldürüyoruz. AKB ile öldürdüm. Yusuf sende de AWP var yani. Ben ne diyeyim? Yusuf konuşmuyor.
Bir şey demeyeceğim abi.
Gel. Gel sıkmayacağım. Gel vs atacağız. Lan. Lan. Lan ne oluyor? Bam. Bam. Aa. Thank you very much. Gel gel gel. Oha canıma bak. Canım 1 gram. Sıkma. Takma. Sıkma. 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 Bam. Sıkma sıkma sıkma. Ya.
Yapacak bir şey yok.
Tamam lan. Woohoo. Bam. Headshot. Bam. Kanka bekle alayım da şunu.
Oğlum bir sal ya. Adama bak.
Bir sal. Bir salmıyorlar ki. Bak. Yusuf şunu vur ya. Kanka 4. Kanka SMG daha rahat.
Ya,
Ortada mısın?
bak kim kazanacak?
Ya kardeşim bir sal sal. Videomuzu çekemedim. Şunu öldür ya. Ver AWP'yi bana kanka.
Ya bir salsa
Ay! Canım çok az.
yapacağız. <laughs>
Oo! Ondan önce headshot attım, videoyu izle kanka.
Aynı anda. Aynı anda.
Kanka videoyu izlemen lazım. Bam. Bam. Lan.
Ne oldu?
Adamları vuruyorum, canım çekiyor. Bak mesela ne yapalım? Altı roket atarı alalım. Bazuka. Bam.
Yes.
Bam. Ha nerede lan? Bak.
Hadi öl abi. Öl abi.
Oho.
Bazuka. Öl. Öl. Yeter ama. Bir canı kalmış ölmüyor.
Ha!
Ya arkamda da vurmazsın ya.
Yok artık abi. Bu nasıl mutluluk? <laughs> Kendi kendimi öldürdüm ya. Yusuf'a bak. Ne yapıyorsun orada? Atladı, nasıl atladı? Woohoo! Aldım.
Arkadaşlar. <clears throat> Neyin zamanıdır biliyor musunuz? Bence çok iyi biliyorsunuz.
Neyin? Neyin şimdi bak, ölüm mü? Rüzgar çetenin sizi öldürmesi mi? Esentepe'den. Aa. Adamın pingi var la. La pingime bak. Arkadaşlar ne yapıyorsun? Kanki bam.
İşte bunun zamanıdır.
Bakayım. Bu mu?
Oğlum bir dakika ya.
Bum.
Şunu öldürsene ya.
Öldürdüm. Şu bazukalıyı bir alayım. Boş yapmasın. Selamünaleyküm.
<laughs> İşte bunun zamanıdır.
Oha. Arkadaki vurdu bana ne? Aha doğamıyor. La doğamıyor. Kanka doğamadım.
Bir dakika.
Oha. Kanka doğmadım. Ha tamam doğdum ya. Ne bir yana doğmayınca. Ne yapıyor? Ne oluyor? Ben atlıyorum. What? Burası ya. Kanka benim oyun biraz bir sıkıntılı.
Merhaba.
Pingimiz var. Headshot. Yusuf'u şöyle bir almak istiyorum havada. Yusuf Bey neden böyleyiz? Yusuf Bey sıkma. Please maybe.
Bilmem.
O zaman bazuka. Hihi. What?
Ya. <laughs>
Nereden kim vuruyor ne abi? Ahmetcan'a bak, vuruyor kaçıyor.
Şu an. Abi bu da öldü.
Allah kanka yine bak baga girdi.
Oğlum iki taneniz var lan. İki tane aynısı.
Kanka bak. Kanka bak. Kanka baga girdim. Kanka baga girdim. Ben aldım da ben şu an bug'dayım. Karşındayım ya, yerdeyim, sana sıkacağım bak. Bak şöyle şu an ters ters yerin içindeyim. Ya kanka baksana, öldüreceğim bak.
Tamam oyundan çık.
Yürü. Zıplayınca geçiyor. Ha!
Okey geçti mi?
Yo, seni öldüren bendim. Çözmedin mi? What? Neredeyim? Bak nasıl nereden nereye gelip sıkıyor. Kanka pingim var. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.